Arkadaşlar merhabalar. Bugün The Flash dizisinin 6. sezon 17. bölümü hakkında konuşacağım. Liberation bölümün adı. Tabi burada bir herhalde özgürlük gibi bir anlama geliyor olsa gerek. Eva'nın özgürlüğünden falan bahsedebiliriz. Çünkü Mirror Master diyebileceğimiz karakter, yani bir isim olarak anılmıyor ama Eva McCulloch teknolojilerinin yaratıcısı diyelim. Sonunda aynanın içinden çıkıyor. Aynanın içinden çıkmak için de Ramsey Russo'nun, hatırlarsanız Bloodwork'ün kanına ihtiyacı oluyor. O sahne birazcık bize Ramsey'i hatırlatmak için sanki yapılmış. İşte Ramsey'nin belki bu sezon artık olmaz ama bir sonraki sezonda yine karşımıza çıkma ihtimalini ortaya koyan sahnelerdi arkadaşlar. Hatırlarsanız Camilla ve Kaptan Singh, işte David Singh neyse, onlar da zaten Eva'nın kontrolü altındaydı. Daha doğrusu gerçeklerinin yansımaları olarak gerçek dünyada yer alıyorlardı. Barry'nin Iris'ten şüphelendiğini, hatta en başından beri Iris'ten şüphelendiğini, hatta öyle ki krep yaptığı, yani krebi iyi yaptığı zamandan beri ondan şüphelendiğini görüyoruz aslında. Öğreniyoruz daha doğrusu ama bunu emin olmak için sakladığını fark ediyoruz. Barry ısrar etse de işte bir şekilde Nash ve Cecil'le beraber onu sıkıştırıyorlar köşeye bir yere. Tabi bu sırada Ralph ve Cisco yok ortada. Sonrasında aslında ben de şaşırdım orada. Niye o çalışmadı dedim, kesin böyle bir şey yaptı. Başka bir şey yaptı yani. Eva'nın yardımını aldığını hissetmiştim ama nasıl yaptığını anlamadık. Meğerse o tabancayı kaşla göz arasında değiştirmişler. Tabii ki Eva'nın bütün böyle yansıyan yüzeylerden, aynalardan falan görme gibi bir yeteneğinin olması bu işi biraz daha kolaylaştırdı. Bence ortalamanın üstünde bir bölümdü. Yani böyle 7 puanı falan hak ediyor bence. Güzel bir bölümdü aslında bu anlamda. Ama tabii ki yine bir Flash'lık bir hikaye görmedik bu anlamda. Flash'ı göremedik. Flash bir şeyi kurtaramadı, bir şeyi engelleyemedi. Birazcık zaten dizide kopukluklar olduğunu hissediyorum. Mesela bölümün başında yapay Speed Force'u oluşturmaya çalışıyorlar. Olacak gibi oluyor. Hatta işte o bardağın içindeki kahve midir nedir yukarıya doğru çıkıyor. Ama sonrasında görüyoruz ki olmuyor. Bir şekilde bir şeyler ters gidiyor bu noktada. İşte o sırada işte Ralph ve Cisco var. Caitlin yok ortada. Zaten bir önceki bölümde de 16. bölümde de Caitlin yoktu ve bununla ilgili bir açıklama yapmamışlardı. Hani tamam, oyuncu hamile, hamilelik izni ayrılmış, zaten başka sorunlar da olabilir. Meğerse Caitlin hastaymış. Bu Sunshine'ın yaralanmasından sonra, onu yaralamasından sonra birazcık o etkisini göstermiş. İşte sonra bir şekilde onu iyileştirdiler aşağı yukarı. İyileşmiş gibi bir şey oldu. Ralph ve Cisco onun evine gitti. Tabii ki bu vesileyle de Caitlin'in evini ilk defa görmüş olduk. Bu konu böyle çok üstünkörü geçilmiş bir konuydu açıkçası. Yani sanki başka bir bölümden buraya eklenmiş gibi duruyordu. Zaten 19. bölümde bitecek. Biliyorsunuz 2 bölüm kaldı. 18. bölümde Godspeed'i de göreceğiz. Sahte Iris'in gerçek Iris'ten de aslında bir kimlik, bir parça taşıdığı izlenimini gördük. Bu vesileyle aslında Eva'ya birazcık şey yaptığını, karşı çıktığını da gördük. İşte onu ayna gibi kollarını yaptı fark ettiyseniz. Eğer Terminator 2 izlediyseniz o sahneler size tanıdık gelecektir. İşte kollarını böyle bıçak gibi falan yaptı.
Ben bilmiyorum, belki başka dizilerden de olabilir ama direkt Terminator geliyor insanın aklına. Orada işte normal Terminator'ın, yani Arnold Schwarzenegger'in Terminator'ın peşindeki işte T-1000'di galiba. Yani tam hatırlamıyorum. Onun böyle sıvı metalik bir şeyi vardı hatırlarsanız. Her kılığa girebiliyordu. Iris'in kolları da ona benzedi. Eva çıktı Ramsey'nin kanını kullanarak. Artık gerçek dünyada ve aynadan aynaya da geçebiliyor. Daha güçlerini kontrol, daha rahat hareket edebilecek. Ama Iris aynanın içinde tıkılı kaldı. Son sahne böyle birazcık duygusal romantik bir sahneydi. Yani beni çok cezbetmese de işte iki farklı dünyadalar. O açıdan da güzeldi. Başka ne söyleyebilirim bu bölümle ilgili? Bunlar da vardı aslında. Hani Barry güçlerini artık kaybetmiş durumda. Eva ona hiçbir şey yapmadı. Sen benim yoluma çıkmazsan ben de senin yoluna çıkmam dedi. Eva'yı aslında böyle saf bir kötü olarak ben şimdiye kadar görmüyorum. Evet, şu an için kötülük yapıyor ama şöyle bir şey de var. Kadın 6 yıl boyunca bir ayna dünyasında ıssız bir yerde yapayalnız kalmış. Kocası onu kurtarmak için hiçbir şey yapmamış. Bunları biliyoruz zaten. Haliyle delirme noktasına gelmiş ve hala da Joseph Carver'ı seviyor. Zaten bunu kullanarak Iris onu dengesini bozdu. Yani sahte Iris'in dengesini bozmuş oldu aslında. Çünkü ikisinin arasında bir bağ olduğu için. Bunlar iyiydi. Yani bir sonraki bölümde büyük bir ihtimalle, yani zaten en kötü ihtimalle final bölümünde 19. bölümde Iris'i kurtaracaktır Barry. Gücünü de kazanacağını düşünüyorum. Çünkü benim en çok merak ettiğim nokta bir sonraki bölümde Godspeed'i göreceğiz. Godspeed'i gerçek bir Godspeed olarak mı göreceğiz yoksa bir robotik bir şey olarak da görebiliriz arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Çünkü hatırlıyorsanız sahte Godspeed'ler yapmışlardı. Şu anda Speed Force olmadığına göre Godspeed nasıl gücünü alıyor? Nereden alıyor gücünü? Yani hangi şeyden alıyor? Ya o da Reverse Flash gibi bir negatif Speed Force yaratmış olabilir. Öyle bir, ya da belki de direkt negatif Speed Force'a bağlıdır. Ya da Speed Force yaratıldı gelecekten gelen bir Godspeed olduğu için. Ama şöyle bir şey var. Eğer Speed Force varsa Godspeed'in yani onu kullanması gerekir. Barry'nin de onu kullanıyor olabilmesi gerekir. Yani çünkü hem Wally'nin hem Barry'nin Speed Force öldüğü için güçleri azalma noktasındaydı. Şimdi bu Godspeed nereden çıktı? Ben gerçekten bunu merak ediyorum. Bence böyle bir aşağı yukarı bir sıkıntı var. Ya da belki bölümün başında Godspeed'i Speed Force'u yaratabilirler. Yapay Speed Force'u ve bu sayede hikaye ilerleyebilir. Göreceğiz. Çünkü Barry'nin kostümünü falan görüyoruz. Hızını kullanıyor ama sanki çok da hızlı değil gibi. Yani fragmandan çıkarımlarım bunlar da çok fazla da hatırlamıyorum şimdi. Bunlar arkadaşlar söyleyebileceklerim bunlar. Sizin de yorumlarınız varsa bu bölümle ilgili. Hani benim aklımdan çıkan, söylemeyi unuttuğum şeyler olabilir. Yani genel olarak iyiydi ama ekip bayağı bir ufalmış durumda. Bildiğin artık Cecil'le Flash Barry hareket ediyor konumuna geldi. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.